Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oldu mu?
<laughs> Oldu.
Bugün sürpriz bir şey yapacağız. Lütfen sürpriz olsun anne.
Ama başlıkta yazıyor zaten ne yapacağız. Bence söyle.
Tamam. Bugün oobleck yapacağız.
Evet.
Malzemelerimizi sayalım.
Say bakalım.
Şundan başlayayım. Mısır nişastası, bir tane kavanozumuz, bir tane ılık suyumuz, pirinç unumuz, gıda boyamız, evet.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Yarım bardak. Şu an kullanmıyoruz pirinç unu. Belki sonra kullanacağız.
Bir tane de bardağımız var.
Bu kadar mı?
Evet.
Saydım her şeyi.
Evet.
Evet. Şimdi e, merhaba bu arada. E, ben neşem kaçtı benim ya. Yapamayacağım yani ben galiba bunu. Ne dersin?
Yapacağız.
Bilmiyorum, canım istemedi ya bu videoyu çekmek.
Şimdi hazır. Şunu hazırlamışsın, şunu hazırlamışsın. Her şeyi hazırlamışsın. Şunu bile hazırlamışsın. Şimdi yazık olur.
Suya mı? Yazık olur diyorsun.
Şuna yazık olur, şuna yazık olur, şuna yazık olur.
Çiçeğe dökeriz. Bilmiyorum, çok keyfim yok sanki.
Şunu, şunu çiçeğe döker miyiz? Şunu da.
Şaka yapıyorum, hadi yapıyoruz.
<laughs> Annemin neşesi kaçmış diye şakası var.
Merhaba. Suyu, su boşa gider dedi ya. Evet. Şimdi bugün oobleck yapacağız çocuklara.
Evet.
Duysal bir oyun. Ee, slime rakip. Slime kadar bilinmedi ama çocukların çok sevdiği.
Evet.
Ben de valla slime'cıyım ama oobleck de güzeldir yani. Bugün hızlıca bir oobleck yapalım. Zaten çok basit.
Ben de, ben de slime'cıyım.
Biz slime'cıyız. Biz slime çok seviyoruz. Şimdi bir tane kavanoz açılabilen olsun. <laughs> Kolay olur sizin için.
Ben, ben amma fazla kapattım.
Coca-Cola sponsorluğunda. Zor açılıyor. Evet. İki bardak mısır nişastası kullanacağız bunun için. Ilık su. Benimki biraz soğudu. Siz biraz daha ılık tutun.
Bakayım soğumuş mu?
Gıda boyasından sonra mısır nişastası da yüzüme geldi Kuzey. Ellerimde bu arada hep gıda boyası, kusura bakmayın.
Hayır.
Şimdi hızlı hızlı başlayalım. İlk önce iki bardak mısır nişastası koyacağız.
Tamam.
Yine döke saça her zamanki gibi. Turşu videomuzu hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
<laughs> Her yer sirke olmuştu. Turşu videomuzu at şuraya.
Bak yine döktük.
Dökülsün, problem yok. Önemli olan eğlenmek.
Attım.
E, iki bardak olmuş mudur? Bence oldu. İki bardak mısır nişastası koydum şimdi bardağımıza.
Yine dökülecek.
Direkt kavanoza da dökebilirdim aslında. Neden buraya aldım? Onu da anlamadım ama neyse. Ee, şöyle iki bardak. Ay çok güzel oldu etraf.
Aa, izi çıktı.
İki bardak mısır nişastası koyacağız.
İzi çıktı.
Evet.
Oo.
Çok eğlenceli. Ee, üzerine bir bardak ılık su ekleyeceğiz.
İz çıktı.
Tamam anneciğim, iz değil o. Coca-Cola yazısı belirmeye başladı. Şimdi bunu buraya döktük.
Su döktük.
Tamam mı? E, beyaz yapılıyor genellikle ama Kuzey renkli istedi her zamanki gibi. Ve ben bunu hazırlarken suratıma falan sıçradı bu benim ama oraları iptal ettik, çekmedik.
Evet. Hadi.
Ne istiyorsun?
Şey, ben dökebilir miyim onu?
Zaten biliyordum onu söyleyeceğini. Ellerini kirletirsin ama istersen dök.
Neyse.
Hepsini değil ha. Azıcık dökeceksin.
Tamam, az.
Bakalım. İksir gibi. Dök. Yeter. Thank you.
<laughs>
Evet, eğlenceli değil mi? Şu anda bile güzel gözüküyor.
Bir tane, bir tane daha yapabiliriz aslında.
Şimdi bunu kapatacağız. Çalkalayacağız.
Ben çalkalayayım.
Sen çalkalama bence. Çünkü bu kavanoz... Ay çok güzel. Şöyle göstereyim mi?
<laughs> Masmavi oldu.
Aşağı yukarı çok yapamıyorum. Çünkü bu kavanoza çok güvenemedim ve boş kavanoz başka bulamadım açıkçası. Ve şu an dökülmeye başladı. Ama çok güzel bir rengi oldu. Bana bir tane kaşık getirir misin aşkım?
Evet.
Acilen. Abeslang da olabilir. Kaşık olsa daha iyi olur. Meyve suyu kaşığı da olabilir uzunlardan. Ay dökülüyor. Getir hadi, bekliyorum.
En azından fazla uzun değil ama hadi neyse.
Çok pislik yaptık şu anda. Siz böyle pislik yapmayın ama yapsanız da olur. Sıkıntı yok. Şimdi korona geldi.
<laughs>
Yenilebilir şeylerle e, duyusal oyunları yapıyoruz her zaman.
Yapıyoruz. <laughs>
Bunu zaten göreceksiniz. Daha çok yapacağımız şey var. Şöyle kaşıkla da karıştırabilirsiniz.
Mesela
Aslında çalkalamak mantıklıdır ama kapanabilen bir kavanoz bulursanız çalkalayın ama ben onu şu an bulamadığım için mecbur karıştırıyorum. Diyecekler ki ne kadar pis bir kadın etrafı mahvetti ama önemli değil, temizlenecek, problem yok. Önemli olan çocuğumuzun eğlenmesi.
bunları döküldü.
İstiyorsanız siz bir masa örtüsü serebilirsiniz. Ben masa örtüsünden çok hoşlanmıyorum. Tamam anneciğim.
Bunlar döküldü.
Şimdi bu karıştı sayılabilir.
Parlak oldu rengi.
Bunu buraya koyacağım. Zaten olan oldu artık.
<laughs>
Duvara falan fırlatıyormuşum. Biraz daha karıştıralım bence.
Duvara fırlatıyormuşsun şöyle.
Sence?
Oo, döküldü.
Biraz daha dökülsün, problem yok. Temizleyeceğiz.
Masmavi çok güzel.
Vay be, çok iyiymiş.
Ses çıkıyor içinden duydun mu? Oobleck bu kadar basit, bu kadar kolay yapılıyor. Şimdi bunu oyun teknemize koyacağız. Değil mi aşkım?
Oyun teknemiz şurada.
Oyun teknesine vereceğim Kuzey'e.
Bir de içinde oyuncaklarımız var.
Oobleck'in yapılışı bu kadar kolay. Pirinç ununu birazdan söyleyeceğim neden yani aramızda olduğunu.
Anne.
Efendim.
Gelecekte yapacağımız şeylerden bir tanesini söyleyebilir miyim?
Bence söyleme. Biliyorsun bizim videolarımızı çalanlar oluyor. Ondan sonra bizden önce çekiyorlar o videoları. Onun için söylemiyoruz artık yapacağımız şeyleri. Çünkü hemen yapıyorlar. Öyle birkaç tane var bizim sıkı takipçimiz.
Ay yere düştü. Alayım ben yerden minyon. Anne, koyduğum isimleri söyleyebilir miyim?
Şimdi bence o e, obleğini dök oraya.
Oobleck.
Şimdi aslında şöyle bir şey oobleck. Elinize aldığınız zaman katı. Biraz kinetik kum gibi aslında. O da böyle elimize aldığımızda katı ya da slime da öyle sonradan akar ya. Aslında oobleck de öyle. Elinize aldığınızda baştan katı oluyor.
Ama su gibi. Ama su gibi.
Sonradan akıyor, evet. Ben bunu şimdi dökeceğim.
<laughs>
Çok güzel. Yağlı boyaya benziyor dokusu biraz.
Ama çok güzel oldu.
Rengi de çok güzel oldu. Şöyle bir şey. Bence gösterelim bunu. Şöyle aslında katılaşıyor da.
Ay dökülmesin.
Şunun için pirinç unu, onu da söyleyeceğim. Bak elle bak. Çok enteresan bir dokusu var. Mutlaka oynayın. Ellediğiniz zaman katı ama tutarken sıvılaşıyor bir anda. Oynayabilirsin.
Dur ben minyonlarımız var burada.
Şimdi pirinç unun sebebini. Evet, minyonlarını koyabilirsin. Oynamaya başlayabilirsin sen.
Ee, merhaba.
İğrenç oldu burası. <laughs> Pirinç unu şu işe yarıyor.
Su, suyun içinde katayım. Ah.
Bunu biraz e, yumuşak bir oyun hamuru haline getirebilmek için yarım bardak pirinç unu ekleyebilirsiniz bu ölçüye.
Anne üzerinde yatacak. Üzerinde yatacak. Ee.
E, o zaman e, oobleck olmuyor ama böyle yumuşak bir oyun hamuru gibi çocukların böyle daha hani biraz daha katılaşmış, katılaşmış olacak bunu.
<laughs> Ay katı.
Onun dokusu da çok güzel oluyor. O da çok eğlenceli. Şimdi biraz Kuzey oynadıktan sonra ben bunu da katacağım. Bir de öyle göstereceğim.
Anne baksana.
Ama dokun, ama dokunmak inanılmaz güzel.
Bembeyaz oldu. Bembeyaz oldu.
Evet, dokun bak bak. Çok güzel dokusu var değil mi?
Çok katı.
Evet, aslında çok katı, biliyor musunuz? Hani böyle akıyor görüntüde.
Ay düştüm.
Görüntü akışkan, inşallah gözüküyordur bu arada.
Ay ay ay. Ay düşüyordum.
Görüntü akışkan ama elinize aldığınızda altta bir katılık var. Ya değişik bir his. Zaten önemli olan da bu.
Anne yani altta bir katılık var derken altta bir sertlik var mı diyorsun?
Çocukların değişik duyusal oyunlar oynaması.
Aa kurudu.
Evet, öyle diyorum. Evet evet, kuruyor tabii ki. Şimdi obleğin yapımı böyle. Pirinç ununu da katıp bir diğer şeklinde gösterelim mi? Ne dersin?
Olur.
Alır. Bunu atalım içine.
Ay.
Artık ben elimle karıştıracağım bundan sonrasını. Ya da Kuzey karıştırsa.
Elimle karıştırayım. Ay ben dayanamayacağım.
Elinle karıştır.
Ben dayanamayacağım.
Çocuklar zaten bunu böyle şeye çok sever.
Düş.
Evet, başla. Kollarını sıva ve başla, parmaklama. Şöyle yapacaksın, hamur yapar gibi.
Kollarımız var mı sen?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bir tek elinle yap. <laughs> Yapma, boş ver.
Neyse yaparım.
Yap.
Kıyafetimi bulursun. Boş ver ya.
Problem değil. Yıkarız. Evet. Ben de dokunmak istiyorum. Ya bekleyemeyeceğim.
Çeksene azıcık. Merak etme.
Zaten sen yapana kadar dondu bu. Ay çok güzel oldu.
Geçse bir şey olmaz ya. Kıyafete geçse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, evet. Yıkarız, kıvırabilirsin.
Altta bir katılık var.
Evet, katı. Böyle karıştırabilirsin bunu.
Çok sert oldu.
Evet, bak gördün mü?
<laughs> Fıç. Sıçrıyor.
Ya. Siz bekletmeyin, attığınız gibi karıştırmaya başlayın. Ya da hatta bu kıva, bu kıvamı isterseniz bakın şöyle oluyor.
Anne bak süt gibi.
Çok güzel A S M R videosu çekilir bununla. Hmm, bunu da çalmayın bu fikrimi, bunu yapacağım. Çok güzel, çok eğlenceli görünüyor. Tamamen dondu. Bakın dibini göstereyim. Gel. Bir dakika, bir saniye anneciğim.
Bembeyaz oldu.
İnşallah gözüküyordur. Şöyle e, tamamen ayrılabiliyor.
Ve
Dediğim gibi akışkan bir şey değil aslında. Sadece akışkan görünüyor. Ve elinize aldığınızda akışıyor.
ve kendi değdiği şeylere un eklerseniz o şeyleri buz yapıyor.
Çok güzel. Çok daha değişiklerinde yapacağız. Şimdilik bu kadar ama çok eğlenceli.
Yapışkan.
Ay biz şimdi bunu bir saatten fazla oynayacağız değil mi? Tutkala da benziyor. Hani tutkal bir tam kurumaya yakın bir şekle bürünür ya. Bakın.
<laughs> Anne baksana oyuncağa yapıştırıyorum.
Elime aldığımda evet. Yani elinize aldığınızda katı, özetle elinize aldığınızda katı ve akışkan hale geliyor.
Değer değmez kuruyor.
Çok enteresan bir yapısı var.
Değer değmez kuruyor.
Ama özellikle e, ufak, daha ufak yaşlı çocuklar için bence çok dikkat çekici bir şey.
Hem de tehlikeli de olabilir.
Ben çok sevdim. Oobleck bence biraz e, temiz çalışırsanız slime gibi çok eğlenceli. Anında dondu. Bakın şu anda dondu mesela.
Dondu.
Dondu. Kıpırdattığım zaman hemen tekrar akıyor. Bence kapatalım.
Evet.
Şu an bakar mısın Kuzey? Elle, ellesene.
Merhaba.
Şimdi kameranın bence yerini değiştireyim. Ben buraya alayım ve e, yapısını bence görün.
Dondu bile.
Çok acayip bir yapısı var. İçine attığınız an hemen donuyor.
<laughs>
Bak.
Aa, bataklıktan düşüyorum, bataklıktan düşüyorum.
İnanılmaz güzel. Şimdi bence ne yap biliyor musun? Şimdi vedalaş. Daha sonra kameraya yaklaştıralım. Sadece bu oyun alanını çekelim. Daha iyi anlasınlar. Ne dersin? O zaman kapat şimdi videonu.
Tamam.
Teşekkür edelim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evde bunu mutlaka yapın ve görüşürüz.
Evet. Çok eğlenceli. Mutlaka deneyin. Bundan sonraki baş, diğer duyusal oyunlarımızda çok yakında görüşeceğiz.
<laughs>
Hoşça kalın.